Evet, demek ki gerçekten de hava oldukça soğuk. Onun için böyle kırağısı çözülmemiş. Evet, yaya yürüyenler de var, koşanlar da var, böyle scooterla geçenler de var. Benim gibi fotoğraf çekenler de var, video çekenler de var. Dolayısıyla Norveç'te her türden insan var. Evet. Manzara böyle. Evlerin arasından, binaların arasından böyle bakın sarı yaprakların üzerinden geçerek Nidelva'nın fotoğraflarını çekmeye çalışıyorum. Evet, buradan da yine fotoğraf bakayım, çekmeye çalışayım. Evet, manzara böyle kıymetli dostlar. Evet, buradan da hemen böyle bir şansımızı deneyelim bari. Evet, burası da böyle kıymetli dostlar. Nidelva Nehri böyle. Nehir mi, deniz mi, göl mü böyle belli değil ama akıyor hızlı bir şekilde. Manzarası böyle. Biz şimdi o köprünün oraya geçeceğiz. Kıymetli dostlar, yolculuğumuz devam ediyor. Burada biraz duraklamak zorunda kaldım. Çünkü bir tane cüzdan buldum. Onu bir fasıl kontrol edip sahibini falan bulmak için. Ondan sonra onları temizleyip çantama koydum. Şimdi yolculuğumuz kaldığımız yerden devam ediyor.
Evet, Nidelva'nın kıyısında Trondheim'ın sonbahar manzaralarını çekmeye çalışıyorum. Böyle bakın, süper bir tane ağaç. Evet, bunun da fotoğrafını çekeyim bari. Madem bulduk, boş geçmeyelim. Kıymetli dostlar, bu karşıda gördüğümüz kulenin ismi Egon Kulesi. O kulede şöyle Trondheim şehrini üç yüz altmış derece görebiliyorsunuz. Kulenin özelliği üstünde aynı zamanda şey var, e, restoran var. O restoran bir saat içerisinde bir tur yapıyor. Dolayısıyla yemek yerken aynı zamanda da kulenin etrafındaki manzaraları görebiliyorsunuz. Evet, böyle bir özelliği var. Oraya da daha önce çıkmıştık. Oranın videolarını paylaşmıştık. Şimdi biz asıl yolculuğumuza devam edelim. Evet, buradan yine köprüler, sarı renkler, Nidelva Nehri, ondan sonra soğuk hava, sonbahar, hepsi bizi karşılıyor. Hepsi bizimle yan yana. Manzaramız, arkada kalan manzaramız böyle. Kıymetli dostlar, fotoğraf çekerek, video çekerek geliyorum. Burada şimdi ikinci e, Trondheim'ın ikinci ana köprülerinin birisinin ayağına geldik. Burada Trondheim'ın kuzeyiyle güneyini birleştiriyor. Yarımadayla ana karayı birleştiren ikinci önemli köprü burası. Evet, ikinci yaya kö-, şey trafik köprüsü. Burada yine böyle bakın, çok güzel her türden renkli yapraklar var. Burası da köprünün ayağı. Bakın kıymetli dostlar. Şimdi köprü buradaydı. Biz eğer buradan devam edersek normalde yola çıkıyoruz ama buradan devam etmeyeceğiz. Şimdi ben önce bu tarafa devam edeceğim. Karşıdan e, karşı kıyıyı çekeceğim. Nidaros tarafını çekeceğim. Oradan tekrar geri yukarıya çıkarız inşallah. Buralara ilk defa geliyorum. Dolayısıyla ben de beraber sizinle birlikte ilk defa görmüş oluyorum Nidaros'un buralarını.
Evet, böyle bakın. Manzarası güzel bir köprü. Fotoğraf çekmek için güzel bir köprü. Şimdi fotoğraf çekme işini de halledelim. Yolumuza devam ederiz. Evet, Nidelva Nehri'nin en yakın yerinden bakın köprünün hemen altındayız. Sonra karşımızda Nidaros Katedrali var. Daha karşımızda e, Trondheim Kalesi var. Yine böyle güzel evler var. Biraz ileri doğru devam edip sonra geri arkaya döneceğim. Buradaki yolculuğumu burada bitireceğim. Ya da bu ileriden büyük ihtimal, evet doğru, ileriden çıkış varmış. Oradan devam edelim. Evet, böyle kırağı, ondan sonra bol miktarda soğuk olan bir geziyle yolculuğumuz devam ediyor. Manzaramız güzel. Hava soğuk ama olsun. Gördüğüme değdi. Evet, ilginç olarak bu kargalar burada ne yapıyorlar bilmiyorum. Evet, biraz önce çok şeydi ama burası hemen dikleşmiş. Böyle bir manzara. Evet kıymetli dostlar. Buradaki gezimizi tamamladık. Şimdi dönüşe geçiyoruz. Dönüşten yolumuza devam edip Nidaros'un oradan merkezden tekrardan otobüs durağına geçeceğiz. Dolayısıyla şimdi hızlı bir şekilde daha fazla karanlık olmadan göstereceğim yerleri göstermek istiyorum. Evet, manzaramız böyle. Aşağıda Hindistan'dan gelen arkadaşlar varmış. Onlarla da görüştüm, tanıştım. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Böyle ağaçlar var. Ama artık tam güzel görünmüyor çünkü hava karanlık olmaya başladı. Evet kıymetli dostlar, şimdi e, biraz önce dediğim gibi Trondheim'ın en büyük iki köprüsünden biri olan kuzey-güney yönünde devam eden köprüden geçiyoruz. Biraz önce olduğum yer bu aşağıdaydı. Evet, şimdi şu aşağıdaydık. Şimdi buradan devam edeceğim. Karşıdaki Nidaros'un oraya çıkacağım. Oradan da otobüs durağına gideceğim. Benim geldiğim taraf burasıydı. Bu taraftaydı. Şimdi normalde yolumuz buradan devam ediyor.
Evet, köprüyü arkada bıraktım. Şimdi öbür tarafa geçtim. Birazdan Nidaros'un bahçesine geçeceğim. Oradan videomu sona erdireceğim. Evet, Norveç'in havaları artık bundan sonra hızlı bir şekilde kararmaya başlıyor. Dolayısıyla biz de buradan karanlığa daha fazla kalmadan yolumuza devam edelim diyoruz. Evet, Nidaros sağ tarafta kaldı. Önümüzde şey, Nidelva Nehri daha doğrusu sağ tarafımızda kaldı. Önümüzde Nidaros Katedrali var. Burada daha önce kullanılan piskoposların evi var. Şimdi e, daha, daha sonra orada ev olarak kullanılmış. Daha sonra da şimdi müze olarak falan kullanılıyor. Hemen burada bakın. Onun bahçesinden geçip ondan sonra orada size güzel manzaralarla veda etmek istiyorum. Evet, şimdi manzaranın, videonun final sahasına geldik. Burası Nidaros Katedrali'nin böyle bol miktarda heykelinin olduğu kısım. Buranın özelliği Avrupa'nın en büyük ve en eski katedrallerinden birisi olması.
С той стороны она продолжит.
Ee, Norveç Kralı yeni tahta oturacağı zaman gelip burada tahta oturuyormuş kıymetli dostlar. Trondheim'in özelliği aynı zamanda e, Norveç'in eski başkenti. Dolayısıyla dini olarak da siyasi olarak da böyle bir önemi var. Böyle bir manzara kıymetli dostlar. Evet kıymetli dostlar, Nidelva Nehri'nin kenarından, köprülerin yanından sonbahar manzaralarından geçerek e, Nidaros Katedrali'ne gelmiş olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcaklı günler diliyorum. Trondheim'dan herkese selamlar. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere.